Merhabalar, ismim Fırat İşbecer. Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesi iki bin dört mezunlarındanım. Fransa'nın başkenti Paris'te Sorbonne ve École Normale Supérieure ortaklığında jeopolitik üzerine master yaptım. Bir süre Paris'te yaşadıktan sonra Türkiye'ye döndüm ve teknoloji dünyasına atıldım. Pozitron firmasıyla mobil yazılım alanında ve mobil bankacılık alanında faaliyet göstermeye başladık iki bin altı yılında ve sekiz yıl içerisinde Türkiye'nin, hatta Avrupa'nın en hızlı büyüyen mobil teknoloji firmalarından bir tanesi haline geldik. iki bin on dört yılında Pozitron'u Londra merkezli yine mobil teknoloji alanlarında faaliyet gösteren Monitise firmasına sattık ve bu satışla birlikte Türkiye'de B iki B alanındaki en büyük satış işlemlerinden bir tanesine imza attık. Bir süre Monitise bünyesinde çalıştıktan sonra iki bin on yedi yılında tekrar girişimciliğe geri döndüm ve Commencis firmasını kurdum. Commencis firmasının kurucu ortaklarından ve C E O'su olarak şu anda yine dijital dönüşüm alanında, Big Data alanında ve bulut bilişim alanında faaliyet gösteriyoruz. Yaklaşık iki yüz yirmi kişilik bir ekibiz ve Türkiye'de faaliyetlerimizi yurt dışı ile birlikte devam ettiriyoruz. Bu kariyer anlamında Galatasaray Üniversitesi'nin bana çok büyük bir katkısı oldu. Öncelikle Fransızca gibi zor bir dilin öğrenilmesi konusunda bana çok büyük faydası olan bir eğitim kurumu. Aynı zamanda İletişim Fakültesi'nin bu multidisipliner yaklaşımı bizim hayatta çok daha farklı açılardan bakabilmemizi sağlayan bir eğitim almamızı sağladı. Hukuk derslerinden bilgisayar derslerine, istatistikten grafik tasarıma, yöntem konferansından çok farklı dallara müthiş bir eğitim yelpazesinden geçtik ve bence en önemli, en değerli Galatasaray Üniversitesi'nin özelliklerinden bir tanesi de bu eğitimleri aldığımız kişilerdi. Gerçekten her anlamda çok değerli, bize çok şey katan, hayatla ilgili, akademiyle ilgili ve profesyonel iş hayatıyla ilgili bizlere çok şey öğreten, çok değerli insanlarla bir arada olduk.